Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Yarın herkese ücretsiz bir şekilde tam 10 tane ödül verilecek arkadaşlar. Ben de bu videoda bu ödüllerin neler olduğundan ve nasıl alabileceğinizden bahsedeceğim. O yüzden şimdi videoya geçeyim ancak videoya da geçmeden önce neredeyse artık her videoya attığınız gibi bu videoda sizlerden bu tarz videoların devamı için en az 2000 like bekliyorum ve kanala abone değilseniz 600 bine çok yaklaştık. Abone olarak 600 bine ulaşmamda yardım etmiş olursunuz arkadaşlar. O yüzden abone olmayı unutmayın diyeyim ve hemen bu efsane videoya geçelim. Ve tabii ki de arkadaşlar videomuza geçmeden önce dükkanında en sağından içerik üyesi destek bölümüne destek verileri usta yaparak bana destek olabilirsiniz yine. Ustayı desteklemek tamamen ücretsiz. Buradan destekleyenlere kalplerimi yollayaraktan artık şu ücretsiz hediyelerimiz neler ve nasıl alabileceğiz bu ücretsiz hediyeleri sizlere hemen bir göstermeye başlayayım. Evet, şu an Brawl Stars Event sitesinin içerisindeyim ve arkadaşlar Event sitesini bilmeyenler için Brawl Stars Event sitesi Supercell'in yani Brawl Stars'ın kendi resmi sitesi ve arkadaşlar e-spor maçlarını vesaire yayınladıkları yer ve yayınları izleyerekten ödüller kazanabileceğiniz bir yer arkadaşlar. Ve Event sitesinde yarın yapılacak olan yayında bizlere verilecek olan 10 tane ücretsiz ödül var arkadaşlar. Az sonra ödülleri de göstereceğim ancak yayın abi yarın 2.30'da ve benim kanalımda canlı yayında olacak arkadaşlar. O yüzden hala abone değilseniz ve ödülleri kazanmak istiyorsanız kanala abone olmayı mutlaka unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi yarın yayın saat 2.30'da olacak arkadaşlar bu kanalda ve Event sitesi üzerinde. Ödüllere de geçmeden önce öncelikle Event sitesine nasıl giriş yapabilirsiniz bunu sizlere söyleyeceğim. Videonun açıklamalar kısmının en üstüne ve videonun sabitli yorumunu arkadaşlar Brawl Stars Event sitesinin linkini bırakacağım. Sizler de kendi oyunu oynadığınız arkadaşlar Supercell ID'lerinizle giriş yapabilirsiniz abi Event sitesine. Tek önemli olay şu: hangi hesabınızda bu az sonra göstereceğim ücretsiz ödülleri almak istiyorsanız o hesabın Supercell ID'sini arkadaşlar sağda gördüğünüz yere tıklayarak giriş yapmayı unutmayın abi. Event sitesine bu şekilde giriş yapabiliyorsunuz dediğim gibi. Ve dediğim gibi yarın da yayın arkadaşlar saat 2.30'da olacak ve benim kanalımda ve Event sitesinde canlı yayınlanacak arkadaşlar. Hemen buradaki giriş yaptığım ID'min üzerine tıklarsam arkadaşlar ücretsiz ödüllerimi görebiliyorum gördüğünüz gibi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane arkadaşlar rastgele star hediyesi ve sonrasında arkadaşlar bir tane sprey var. Zamanın kumları sezonunu yansıtan bir sprey var arkadaşlar, ücretsiz olarak alabileceğimiz. Peki buradaki ödülleri nasıl alabiliyoruz? Bundan bahsedeyim sizlere. Canlı yayın sırasında arkadaşlar maçlar oynanmadan önce hangi takım kazanır diye bir soru geliyor Event sitesi üzerinden. O sorulara hangi takımın kazanacağına doğru cevap vererek buradaki puanlarımızı arttırıp totalde 1000 puana ulaştığımızda en sondaki ödüle kadar alabiliyoruz arkadaşlar. Ve ID'lerimizle de giriş yaptığımız için Event sitesine direkt ben oyunun içerisinden ödüllerimizi de toplayabiliyoruz arkadaşlar. Olay bu kadar basit. Zaten maçları kim kazanır noktasında ben sizlere canlı yayında arkadaşlar yardımcı oluyorum. Yani 4-5 senedir artık sunduğumuz için hangi takım kazanır, hangi takım kaybeder az çok bildiğimiz için yardımcı oluyorum dediğim gibi bu konuda. Ve yine aynı zamanda maç aralarında arkadaşlar işte Brawl Stars'la alakalı gerçekten güzel sorular çıkıyor. Onlara da doğru cevap vererek, konfetiler patlatarak vesaire canlı yayın esnasında yine puan kazanabiliyoruz arkadaşlar ki herkes zaten 1000 puan yapacaktır arkadaşlar canlı yayınlara izlemeye gelen ve herkes ücretsiz bir şekilde Buradaki 10 ödülün de sahibi olacaktır. Peki geçenki videoda bir rozet daha vardı arkadaşlar. O da ücretsiz verilecekti. O neyin nesiydi? İlk önce rozeti göstereyim. İşte geçenki canlı yayında arkadaşlar şöyle de bir rozet vardı. Bakın ekranda görüyorsunuz. Buradaki spreyle beraber bu rozeti de vereceklerdi halbuki. Ama neden yok ödüllerin arasında ondan da bahsedeyim. Az önce de gördüğünüz sprey arkadaşlar zamanın kumları sezonu olduğu için bu ayki aylık finallerde verilen bir sprey oldu. Bu da arkadaşlar bir sonraki aylık finallerde verilecek olan rozet arkadaşlar. Yine 9 tane muhtemelen bir sonraki ay star hediyesi verirler. Son hediye olarak da sprey değil abi. Bu sefer bu rozeti verecekler arkadaşlar. Bu rozeti test hesabından göstermiştim. Merak edenler için videoya kartlara bırakırım. Bu rozetin de nasıl bir şey olduğunu oradan görebilirsiniz. Ve bu arada yarın saat 2.30'da yapacağım canlı yayın sırasında da abi ekstradan bir sürü kostüm çekilişi yapacağım arkadaşlar. Sultan Karlı'ndan Kaplan Primo'suna gibisinden. O yüzden sizleri hem buradaki ücretsiz ödülleri kazanmak için hem de benim vereceğim kostüm linklerini kazanmak için yarın 2.30'da aha da buradaki Oyunların Ustası YouTube kanalındaki canlı yayına bekliyorum diyeyim arkadaşlar. Ve son olarak eşleşmelerde Mart ayı takviminde bu şekilde arkadaşlar. Zeta'nın kesinlikle favori olduğunu düşünüyorum. Aynı şekilde altta Ripley Totem arkadaşlar en son Maru ve Mauri gibi iki oyuncunun yanına Aikaus'la transfer ettikleri için bence burada da Ripley Totem bence avantajlı gibi duruyor. Şu maç birazcık ortada gibi, bu maçta birazcık ortada gibi ama yayında bu maçlarla da alakalı fikirlerimi söyleyerekten sizlere yardımcı olacağım diyeyim ve arkadaşlar artık şu ödülleri falan nasıl alacağınızı anlattıktan sonra oyunun içerisine geçelim ve Brawl Pass'in sonuna bir gelelim. Ve arkadaşlar şuradan buraya tıkladığımda hemen en sağa gideceğim ve artık şuradaki ödüllerimi toplayacağım arkadaşlar. Çünkü Brawl Pass'te sonuna kadar geldim. Bakalım buralardan neler çıkartabileceğiz, onu da bir bakalım görelim hocam. Buradan Leon'un spreyini aldım. Bak spreyler aşırı hoşuma gidiyor benim ya. Gerçekten spreyi çıkartmam bayağı iyi oldu arkadaşlar. Şuradan mücevheri zaten alamıyoruz. Buradan da bir tane star hediyemizi açtım. 50 geldi hocam. Altınlarımızı toplayalım ve Brawl Pass skinimiz, Brawl Pass kostümümüz, Menekşe dansöz Shelly kostümü arkadaşlar. Bugünün ilk kostümü. Kostümleri de bugün lapurs lupurs diye alacağız hocam. Şurada bir efsanevimiz var. Ondan önce şuradan bir tane daha şeyimizi alalım. Dansöz Shelly'mizi alalım arkadaşlar. Bu normal dansöz Shelly bu arada. Bir tane daha alacaktık biz hocam. O nerede? Böyle bakalım bunun altında. Hocam 100 krediyi ben niye almak zorundayım onu da anlamış değilim de neyse aldık artık. Ve arkadaşlar son Shelly kostümümüz Turkuaz dansöz Shelly diyor. Yani burada en güzeli sanırım default hali ya. Bilmiyorum ama hep böyle oluyor hocam. Sonsuz oyuncu ünvanını da aldım arkadaşlar. Brawl Pass'teki oyuncu ünvanlarını da almaya devam ve efsanevi star hediyemiz var. Bakalım içerisinden ne gelecek, yorumlara fikrinizi yazmayı unutmayın dedikten sonra efendim bastım ve 500 kredi geldi. Oğlum yeter ya. Vallahi yeter ya. Satürn 3'e geçeceğim bu gidişle. Yani kredi nedir babacım ya? Bir sürü güzel şey verebilecekken neden kredi yani? Ben onu anlamıyorum gerçekten. Hiç anlamadım, anlamayacağım da. Ve bir ender daha açtık arkadaşlar göründüğü üzere. Ve hani burada alabileceğim başka da bir şey kalmadı. Madem Shelly'ye dansöz Shelly kostümü aldık, bir deneyelim. Şurada hocam seçtim Shelly'yi. Ben Shelly kostümlerinden en çok Şu güzel ya, baksana bak bu güzelmiş hocam. Bunu seçtim, tamam güzel. 999 kupa tilt alanında bir maça girelim ya randomlarla arkadaşlar, bir oynayalım ne olacak yani. Arkadaşlar şöyle bir üçlü var karşımızda, umarım kazanırız abi. Yani Shelly ile şu ikiliyi mahvedebilirim arkadaşlar, öyle düşünüyorum. Evet Bull'la benim ortadan gidip şeyin lane gitmesi kadar hayat garip arkadaşlar. Kostüm bu arada gerçekten güzel ya, ben beğendim arkadaşlar kostümü. Oh shit. Kostümü gerçekten ben beğendim, onu söyleyeyim. Yani Brawl Pass kostümleri normalde beğenmem ama arkadaşlar bunun atış efektine falan bakar mısınız? Bak çok tatlı bir atış efekti falan var. Bence gayet tatlı bir kostüm. Golü de bulduk 1000 kupada randomlarla hocam. Güzel, beğendim bu şeyi. Adios amigos. Yani güzel. Hayır, veremedim. Atamadım. Atamadı. Atamadı. Gole geliyordu. Gole geliyordu. Bum, pasını verdi. Gol olmadı değil mi? Bravo. Bir de adamın üstüne attı kral. Aa güzel bir ulti bu arada. Güzeldi. Evet mükemmel. Mükemmel bir pozisyon hadi. Aa gole gitti adam. La adam gole gitti lan. La gole gitti lan. Bravo bravo bravo. Evet bir de Stradis açıyormuşuz. Ne geldi hocam? 100 XP katlayıcı, yapacak bir şey yok. Tamam arkadaşlar videomun da sonuna geldim. Bu video içerisinde sizlere yarın alabileceğimiz 10 ücretsiz hediyeyi gösterdim. Nasıl alabileceğinizden, Event Brawl Stars sitesinden vesaire bahsetmiş bulundum. O yüzden yarın hepiniz arkadaşlar saat 2.30'daki Oyunların Ustası kanalındaki canlı yayına bekliyorum efendim dedikten sonra ben zaten de videonun sonuna geldim. Bu arada dansöz şeyi nasıl buldunuz, bunu da yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. 600 bin bakalım bugün olabilecek miyiz yarınki yayına kadar, bakalım bugün içerisinde 600 bin yapabilecek miyiz, onu da çok merak ediyorum. Umarım da oluruz dedikten sonra da videoyu bu iyi temenniyle, güzel temenniyle kapatmak istedim arkadaşlar. Kendinize de başka bölümlerde görüşmek. İyi bakın, cici bakın, hoşçakalın ve bay bay.